Merhabalar dostlar. yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört tarihinde dokuzu beş geç arkadaşlar, seans açılmadan önce kamu aydınlatma platformuna Kale Seramik Çanakkale Kalaburun Seramik Sanayi'den yeni bir iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar ki yirmi üç Şubat akşamına doğru arkadaşlar hisse yüzde altı nokta altmış bir, hatta bir ara yüzde yedinin üzerine çıkmıştı arkadaşlar. Bir e, durum gerçekleşti ve endeks neredeyse paralel veya eksiye doğru giderken. Şimdi özet bilgi, yeni üretim hattı projesi olarak karşımıza çıkıyor. E, müşterinin adı City Group diye geçiyor arkadaşlar. İş ilişkisinin başlamasının tarihi yirmi iki Şubat iki bin yirmi dört. Satışlara olumlu etkisi olması beklenmektedir diye arkadaşlar e, güzel bir basit açıklama yapılmış. Diyor ki şirketimiz ile İtalya diyor City Group firması arasında Çanakkale Çan'daki üretim tesisini kurması planlanan Supera üretim hattı kapsamında alınacak Supera üretim hattı taşlanmış sırlı porselen üretim sistemine yönelik sözleşme yirmi iki Şubat iki bin yirmi dört tarihinde imzalanmıştır diyor. dört altı ay içerisinde tamamlanması ve iki bin yirmi dört yılının son çeyreğinde üretime başlaması belirlenmiş. Ee, söz konusu üretim hattında üretecek yeni ürünlerin sağlanacak hasılatın iki bin beş yirmili tahmini cirosunu, bakın iki bin yirmi beş diyor arkadaşlar, tahmini cirosunun yüzde on ile on beş aralığına denk gelmesi tahmin edilmektedir diyor arkadaşlar. Hadi hayırlısı bakalım, ciddi bir rakam aslında. Daha iki bin yirmi iki yirmi üç demiyor bakın arkadaşlar. Direkt daha olmamış bir cirodan bahsediyor. Bu senenin değil gelecek senenin cirosunun arkadaşlar yüzde on ile on beşin arasında olması gerekiyor ki zaten hisseyi de zıplatan büyük ihtimalle bu haber diye düşünüyorum gün sonunda. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.